Gününüz hayırlı Mehmet Bey, buyurun lütfen.
Fatih Bey nerede evladım?
Babam bu fırtınada vakitli gelmenizin namümkün olduğu kanısıyla komşuya kadar gitti. Lakin birazdan gelir. Size bir çay ikram edeyim. Siz çayınızı içene kadar babam gelmiş olur.
Selam söyle evladım. Ben gideyim.
Ama çok ıslanmışsınız. Lütfen buyurun. Yerine getirilemeyen o randevudan sonra Mehmet Akif yakın dostu Fatih Gökmen'le tam 6 ay konuşmadı. Babama bir asır gibi gelen o sürede Mehmet Akif'i asıl o vesaire irtibatsız günlerde babamın anlattıklarıyla yakından tanıma fırsatım oldu. Nasıl mı? Sözünün eri, dürüstlük abidesi olan müstesna bir kişilik olarak söz verme hadisesi onda ihlas ve dürüstlüğün öyle en üst noktasıymış ki, Baytar Mektebi'ndeyken yakın dostu Hasan Efendi ile ileride çoluk çocuk sahibi olurlarsa ölenin çocuklarına kalanın bakacağına şifayen söz vermişlerdi. Aradan uzun zaman geçmiş, Hasan Efendi vefat etmiş. Mehmet Akif'in maddi olarak çok sıkıntılı olduğu dönemde 5 çocuğuna 3 çocuk daha eklenmişti. Kim bu çocuklar diye soran Mithat Cemal'e de onlar misafir çocukları değil, benim çocuklarım. Hasan Efendi öldü de cevabını vermişti.
Meşrutiyetin ilk seneleri. Bir cuma. Adam boyu kar yağmıştı o gün. Araba, tramvay, şimendifer, vapur, hiçbiri faaliyet göstermiyordu. Eve ekmekçi, sütçü bile gelmemişken Mehmet Akif tam randevu saatinde kapıda belirmişti. Meğerse Çapa'dan Beşiktaş'a yürüyerek gelmiş. Bıyıkları kar tutmuştu. Tipi de yürüdüğü mesafeye ben şaşmışken Mehmet Akif de benim hayretime şaşırıp gelmemem için tipi, kar kafi değil, vefat etmem lazımdı dedi.
İnsanların birbirine verdiği sözlerin bu kadar derin manalara ve namusa mugayir olması o gün beni ürküttü. Velhasıl Mehmet Akif'in benimle tam 6 ay dargın kalması hikmetti. Benim verdiğim sözün şiddetli bir lodosa bile tahammülü olmadığını hatırlattı bana. Alo?
Bir söz ya ölüm ya da ona yakın bir felaketle yerine getirilmezse mazur görülebilir Fatih. Vaniköy'de ikindiye müteakip seni bekliyor olacağım.